Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle ne aldım? Durun gösteriyorum hemen. Bu. Arkadaşlar bakın bir saniye. Bu renkleri var arkadaşlar. Bu yoktu. Ben bunların ikisinden annemin dediğini aldım, bunu aldım. Yani. İşte şey de burada. Ay, burada şöyle. Su kabı da. Arkadaşlar bunun içinden şunun iki tanesi çıkıyor. Ben buraya bir tanesini döktüm. Arkadaşlar tek bununla olmuyor tabii ki de. Bunun azıcını döküyorsun. Ondan sonra şey yapıyorsun. Ondan sonra işte şey yapıyorsun. Ondan sonra üstüne su döküyorsun. Ondan sonra da öyle oluyor işte. Şimdi bakın kamera yapacağım. Oh my gosh, kamera benim köpük oldu. Dur. Bak şöyle yapacağım. Şuraya batırdık mı? Evet, batırıyoruz şu an. Şimdi izleyin. Sadece izleyin. Şu an gördünüz mü bilmiyorum çünkü balkonda çektiğim için güneşten ben telefonu, bu tablet göremiyorum. Yok, gözükmüyormuş balon. O yüzden ben de böyle yapacağım. Böyle. İşte pil neden açık derseniz biraz zor çalışıyor şöyle bastırdığında yani şey oluyor, o yüzden öyle. Siz kapatıp da kullanabilirsiniz. 1, 2, 3. Oha! İşte kamera bildiğiniz şey oldu. Bunu şunu bir sileyim eteğimi. Ay. İşte bir tane çocuk vardı. Beni gördü. Ben de balkondan yapıyorum. Bebek arabasında 3-4 yaşında falan tahminen. Şu yapı kredi gördüyseniz orada bir tane araba vardı. Böyle arkasında hatta lastik vardı. O arabanın yanında çocuk da. Aa, yağmur başladı yine. Bakın bu üçüncü kez yağmur başlaması arda arda. Arkadaşlar bu arada işte o çocuk vardı. Ondan sonra bunu gördü. Öyle bir ağlamaya başladı ki. Anne ben de burada gibi ağladı. Ondan sonra bizim balkonu gösterdi. Ben şok. Bakın yine çalışmıyor. Pili bitti zannetmeyin. Şöyle bastırıyorsunuz, çalışıyor. Bas. İşte burada normal böyle yaptığınızda normal baloncuk çıkartıyor ya. Şimdi bunu kabında azıcık hava veriyorsun. Şöyle. Ondan sonra bu köpüklü oldu ya. Şimdi böyle yapınca bu böyle yılan gibi çıkartıyor. Daha durun, size şunun üstüne göstereceğim şimdi kumaşın. Bir aklım kaldı, dünyam karışır. Ha, şöyle.
Patladı. Biz ayrı izaların dünyalarıyız. <laughs> Gördüyseniz görenler yorumlara yazsın diyeceğim de yorumları bir türlü açamadım arkadaşlar. Açıyorum açıyorum. <gasps> Oha, bu çok büyüktü. Açıyorum açıyorum arkadaşlar yorumları. Hep kapanıyor yorumlar ya. Açıyorum kapanıyor. Bir tane videomda açtım. Onu da açabildim. Arkadaşım yazmış bana Heyecan o İrem. Aha bak yine bozuldu. Ha şimdi açıldı. Heyecan o İrem yazmış. Oha çok büyük oldu. Bir tek onu da açtım yani. Açıyorum açıyorum kapanıyor. Çok sinir ya. O yüzden yani bana bir bildirim göndereceksiniz YouTube'dan. Siz de bir video oluşturun. Bu da kanalın adını yazın işte. Bu da yani yorumları yazamadığınız için bir tane video yapın. İşte İrem öyle yap şöyle yap. Bana taktik verin arkadaşlar. Hatta özellikle Hey Elif'e söylüyorum. O kanalı çok seviyorum. O kanalı resmen çok seviyorum, evet. Oha! Elif Su Cilver abla da görürse hemen öyle yapsın. Çünkü ben YouTuber olmak istiyorum. Da YouTuber olmak kolay değil arkadaşlar. Ben de zor video çekiyorum yani. Suratımı evet gösteriyorum. Ama yapamam. Yani suratımı gösteremem olmaz. Bakın şimdi ne kadar büyük olacak. Woo! İşte o yüzden öyle size bir mesaj olsun bu da. Bir taktik. O yüzden öyle. Bye. Hatta yorumların nasıl açıldığını da siz ekran videosu atabilirsiniz.